Avni Bey'e vereceğim, o da sayacak. Sen say.
Herhalde doğru sesiniz yaptım ya, sana bir tane ilan attım. Önce halletse iyi olur. İmkan olursa biraz önce hallet ki beyanname vereyim. Bu sene de dedi ki on iki lira yapayım bir aylık.
Beyaz liste yirmi beş, elli, yetmiş beş, yüz, yüz yirmi beş, yüz elli, yüz yetmiş beş, iki yüz, iki yüz yirmi. Beyaz liste iki yüz yirmi. Mavi liste yirmi beş, elli, yetmiş beş, altı da burada seksen bir. Toplam üç yüz bir. Sayıda herhangi bir sıkıntı yok. Bu şekilde beyaz liste ne yapmış oluyor? Seçimi kazanmış oluyor. Bütün Arıcılar Birliği üyelerine hayırlı olsun.
Ee, tüm üyelere katılımından dolayı teşekkür ediyorum. Rahmi Bey e, seçimi almıştır. Üyeler onu tercih etmiştir. Öncelikle ben tebrik etmek istiyorum. Hayırlı olsun. Sağ olun.
E, göstermiş olduğunuz teveccühten dolayı sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Birliğimiz her zaman kazandı, kazanmaya da devam edecek. E, hep beraber bu işi götüreceğiz. İnşallah daha ileriki yıllarda kendi balımızı, kendi tesisimizi, kendi yerimizi kurup işlettiğimiz zaman hep daha mutlu olacağız, hep birlikte mutlu olacağız. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.